Revit'te hızlı kesit oluşturma. Adım 1. View sekmesinden Section yani kesit aracını seçin. Kesit almak istediğiniz alana kesit çizgisini yerleştirin. Adım 2. Properties panelinden Far Clip Offset ile kesitin uzaklık değerlerini belirleyin ya da okları sürükleyerek derinliği arttırıp azaltabilirsiniz. Kesitin ortasındaki minik sembolden kesitin grafiğiyle oynayabilirsiniz. Kesiti seçince Edit Type'tan çizgi tipi veya sembolü değiştirebilirsiniz. Kesite sağ tıklayıp Go to View diyerek kesiti açın. Kenarlarındaki mavi noktalardan görmek istediğiniz alanı ayarlayın. Adım 3. Detail Level'ı Fine olarak ayarlayın. Grafik ayarlarını Hidden, Shaded veya Consistent Color gibi görselleştirme stillerinden seçebilirsiniz. Adım 4. Level'ları ucundan tutarak ucunda 2D sembolü aktifken bir tarafa doğru toplayın. LW Linework Tool ile görmek istemediğiniz çizgileri saklayabilirsiniz. Adım 5. Malzeme ayarlarıyla oynamadan Visibility ayarlardan döşeme, duvar, çatı, kesit taramalarını hızlıca düzenleyebilirsiniz. VV'ye bastık. Ben siyah, sade bir tarama veriyorum. Siz istediğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz. Spot Elevation ile birkaç önemli yere kod veriyorum. Room tagleri koyarak kesit annotation'larını bitiriyoruz. Dilerseniz daha önceki Reels'larımızda bahsettiğimiz gibi ağaç, doku, insan ekleyerek sunumunuzu geliştirebilirsiniz. İşte bu kadar. Revit'te hızlı kesit oluşturma ve düzenleme çok kolay. Videoların sürekliliği için beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.